Neye gülüyorsun?
Sana
Neyi mi?
kıskandın galiba.
Neyi?
Anneni.
Saçmalama Tolga.
Ya itiraf et, kıskandın anneni benden.
Kıskandım evet. Kıskanamaz mıyım?
Yo, ben de onu diyorum zaten.
Yani sizi böyle birlikte görünce babamı o küçük kızla paylaşıyorum zaten. Annemi de paylaşıyormuşum gibi hissettim. Yani sonuçta o benim annem. Senin değil.
Doğru.
Özür dilerim. Özür dilerim. Ya ben özür dilerim. Son birkaç gündür kafam allak bullak. Gerçekten saçmaladım, öyle demek istemedim. Tolga, anneni hatırlatmak istemedim sahiden.
Önemli değil. Çok şanslısın biliyor musun? Ne olursa olsun arkanda olan, sürekli seni düşünen harika bir annem var. Ama asıl niye seviyorum anneni biliyor musun? Senin annen olduğu için. Ve senin anneni kendi öz annem gibi hissettiğim için. Çünkü niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü seni seviyorum.
Tolga.
Şş. Seni seviyorum.
Yapma.
Seni seviyorum.
Gideceğim. Lütfen.
Gitme lütfen.
Tolga bana bunu yapma.
Gitme. Bize bunu yapma, gitme lütfen.